Kucağında öyle nasıl rahatsa. Çok bir şey yok. Evet, hazır olun. Evet, başla. Evet, aferin oğlum, devam. bir, iki, üç, bravo. bir, üç. Aferin oğlum. Bravo. Aferin Ers. altı, bravo. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Bravo. Son ikiye girdi. Çek, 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 çek. Bravo Ayhan da son. Bravo. Dinlen. Değiştik. Aferin oğlum. Mahmut hazır. Haydi oğlum. Aferin aslanım. Aferin oğlum. Bravo. İyi. İyi. Aferin aslanım. Bravo. Bravo. Evet. Çek, çek, çek. Düşürme. Aferin oğlum. Aferin sana. Bravo. Evet. İyi. Aferin. Bravo Mahmut. Aferin oğlum. Bravo. İyi. Aferin Mahmut. Aferin Mahmut. Son ikiye girdin oğlum. Bravo. Evet. Dinlendik yavrum. Bravo sana. Ayhan hazır. Haydi aslanım. Bravo. Aferin Ayhan. Aferin oğlum. Bravo. İyi oldu Ayhan. Aferin. İyi. Bravo. Bravo. Aferin oğlum. Bravo. Bravo. Aferin. Aferin. Son ikiye girdik baba. Aferin. Son. Evet. İyi. Bravo. Dinlen.
Bravo abi.
Evet, hazır. Evet oğlum. Aferin aslanım. Bravo. İyi. Aferin. Bravo koçum. Aferin oğlum. Bravo. Aferin Ers. Aferin oğlum. Aferin. Son ikiye girdik oğlum. İyi oldu. Aferin aslanım. Sona girdik. Bravo sana. Dinlendik. Aferin. Mahmut hazır. Haydi aslanım benim. Aferin oğlum. Bravo.
Aferin oğlum. İyi, iyi, iyi. Bravo aslanım. Aferin. Aferin Mahmut. Aferin oğlum. Bravo aslanım. Son ikiye girdik. Evet, Ayhan abin de son. Aferin sana. Dinlen. Evet hazır. Haydi aslanım. Aferin oğlum. Bravo. Bravo. Son Mahmut'ta. Aferin benim aslanım. Dinlen. Bravo. Mahmut hazır. Haydi oğlum. Aferin oğlum. Bravo. Aferin Mahmut. Evet, sona girdin oğlum. Bravo. Aferin sana. Dinlen. Bravo. Ayhan hazır oğlum. Haydi baba. Evet aslanım, bravo. İyi. Bravo aslanım. Sona girdin baba. Aferin benim oğluma. Beyler iyice dinleniyor. Ers hazır. Haydi aslanım. Bravo oğlum. Aferin. Evet, bravo Ers. Bravo oğlum. Aferin sana. Bravo. Son dört. Bravo. Aferin. Evet. Aferin. Bravo. Son iki. Bu tarafta bitiyor oğlum. Bravo. Evet, buradayız. Aferin oğlum. Dinlen. Bravo Ers. Aferin. Mahmut hazır. Haydi aslanım. Bravo oğlum. Aferin sana. Bravo. Aferin Mahmut. Aferin aslanım. İyi. Bravo. Dört oldu. Bravo. Kaldı dört. Bravo. Bir. Bravo. İki. Bravo. Üç. Oh. Haydi oğlum. Olur. Son. Aferin, yukarıda bitti. Bravo. Dinlen. Ayhan hazır. Haydi aslanım. Bravo. Bir. Bravo Ayhan. Aferin aslanım benim. İyi. Bravo. Tempo iyi. Bravo. Aferin Ayhan. Bravo. Aferin oğlum. Aferin. Son ikiye girdik. Bravo. Bravo. Bitti öbür tarafta. Aferin oğlum. Aferin aslanım. Bravo. Dinlendik Ayhan. Aferin. Ers hazır. Haydi oğlum. Bir. Üç. Dört. Şimdi oğlum. Aferin oğlum. Evet. Evet, evet, evet. Bravo. Kaçmasın. Aferin oğlum. At. Aferin oğlum. Bravo. Evet, oradan yüklen. Aferin sana.
Bravo Ers.
Dinlen. Bravo Ers.
Mahmut hazır. Haydi oğlum. Bravo. Aferin oğlum. üç, dört. At. Aferin aslanım. Devam. Evet, tempo şimdi. At. Aferin benim oğluma. Bravo Mahmut. At. Aferin oğlum. Haydi bakalım. Direkt mi? At. Aferin sana. Bravo Mahmut. Evet Ayhan. Hazır oğlum. Haydi. iki, üç, dört. Evet aslanım. İyi. Gel. Aferin. Bas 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 bas. Aferin benim oğluma. Evet Ayhan. Evet Ayhan. Evet Ayhan. Hadi. Bravo. Hadi benim oğlum. Aferin sana. Dinlen. Bravo beyler. Evet, hazır olun. Haydi aslanım. Bir, iki, dört. Evet. At kendini. Bravo. Daha iyi tokat. Aferin oğlum. Bravo. Aferin oğlum. Son. At. Aferin sana. Mahmut hazır oğlum. Haydi. Aferin aslanım. Bravo sana. Evet, dikkat et. At. Hadi be. Uzat kolunu daha iyi. Aferin işte bu. Aynı toptu. Aferin sana. Bravo Mahmut. Aynı. Ayağın hazır oğlum. Haydi babacığım. Dört. Evet baba. Aferin. Zor toptu, bravo. Aferin benim oğluma. Bravo Ayhan. Görüm onu. At! Hadi be. Çıkarırsın bunları sen. Aferin benim oğlum. Bravo.
Bravo abi.
Dinlen. Evet, hazır oğlum. Haydi oğlum. Bravo. Aferin böyle. Yedire yedire. Aferin. Aferin. Evet. Attın. Aferin. Bravo. Evet Ers. Devam. Kesme oğlum. At. Aferin oğlum. Bravo. Haydi benim aslanıma. At. Aferin sana. Bravo Ers.
Aferin Ers.
Dinlen. Mahmut hazır. Haydi aslanım. Bravo benim oğluma. Attın. Aferin. Bravo Maho. Aferin benim oğlum. Attın. Bravo. Aferin. Aferin. Aferin aslanım. Attın. İyi. Ayhan hazır babacığım. Haydi. Bravo. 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 Aferin benim oğluma.
Aferin oğlum. Bravo. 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 Aferin Ayhan. Aferin Ayhan. Aferin benim oğlum.
Bravo.
Bravo Ayhan.
Bravo abi.
Aferin aslanım. Haydi bakalım. Attın. Bravo. Değdi değil mi? Bravo.
Bravo abi.
Ayhan hazır baba. Haydi oğlum. Bravo. Bravo. Aferin işte böyle. Aferin aslan. Aferin Ayhan. Bravo. Aferin bu. Bravo. Hemen. Aferin oğlum. Attın iyi be. Bravo Ayhan. Haydi benim oğluma. Oo, alır mıyız son? Alır mıyız bir son? Attın mı? İyi be. Bravo koca oğlan. Bravo. Aferin aslanım. Mahmut hazır. Haydi oğlum. Aferin. Bravo. Aferin Mahmut. Haydi bakalım oğlum. Attın. Aferin benim oğluma. Bravo Mahmut. Devam. Aferin oğlum. Attın. Aferin benim oğluma. Bravo. Aferin. Atıyorum şimdi uzak köşeye. Attın. Aferin benim oğlum. Son. Haydi bakalım. Atarım bunu Mahmut. Aferin sana. Bravo. Ers hazır. Haydi oğlum. Aferin. Bravo. Aferin. Şimdi. Attın. Aferin oğlum. Bravo. Attın. Hadi. Karar ver. Aferin benim oğluma. Bravo. Sona girdik yavrum. Hadi bakayım. İyi be. Bravo. Aferin evlat. Bravo. Ayhan hazır. Haydi aslanım. Bravo. Aferin Ayhan. Aferin oğlum. Bravo. İyi oldu Ayhan. Aferin. İyi. Bravo. Bravo. Aferin oğlum. Bravo. Bravo. Aferin. Aferin. Son ikiye girdik baba. Aferin. Son. Evet. İyi. Bravo. Dinlen.
Bravo abi.
Evet hazır. Evet oğlum. Aferin aslanım. Bravo. İyi. Aferin. Bravo koçum. Aferin oğlum. Bravo. Aferin Ers. Aferin oğlum. Aferin. Son ikiye girdik oğlum.
Bravo.
İyi oldu. Aferin aslanım. Sona girdik. Bravo sana. Dinlendik. Aferin.